Koç Oto Ekspertiz'den herkese merhaba. B M W üç yirmi i iki bin on beş model aracın bakınız herhangi bir değişeni yok. Çamurlukta boyası değişeni yok. Sadece kaldırıma hızlı girdiğinden dolayı sol ön janttan aldığı darbe ile tam şuradan alıyor araç darbeyi. Buradaki darbe ile bütün airbaglerini açmış. Kemerler, direksiyon ve yolcu airbag'i açılmış araçta. Ama araçta herhangi bir değişen boya yok. Evet, şimdi arabanın içerisindeyiz. Direksiyon airbag'imiz birebir aynısıyla değişmiş. Birebir bulmuşlar, değiştirmişler. Kemerlerimiz çekmiş. Torpidomuz aynı şekilde kaplama, macunlu. Arabayı alacak olan abimiz Ankara'dan gelmiş, hatasız boyasız diye. Araba hatasız boyasız ama airbagleri sol ön janttan aldığı darbeyle açmış. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın.